Pazar akşamı Çarpıntı başladı Star TV ekranlarında, ben de oturdum izledim. Hasta olmama rağmen dizi açıkçası ilaç gibi geldi. Son zamanlarda bu kadar bir dizinin hikayesinden etkilendiğimi hatırlamıyorum. Herhalde en son Kızıl Goncalar'ın ilk bölümünü izlediğimde bu kadar hype'lanmıştım ve inceleme videosunda da o heyecanımı sizlere yansıtmıştım. Çarpıntı'da da bence gayet güzel bir dizi intibası oluşturdu bence, hem hikayesiyle hem de oyunculuk performanslarıyla. Özellikle Sibel Taşçıoğlu ve Lizge Cömert karşılıklı devleşmişler. İnanılmaz bir performans ortaya koymuşlar. Dizinin hikayesi de kendince bir alıcılığı, albenisi olduğundan dolayı hem oyunculuğuyla hem de hikayesiyle Çarpıntı ilk bölümden benden geçer not almayı başardı. Genelde dizilerdeki partnerlik, ikili oyunları işte kadın erkek ilişkisi, aşk iş ilişkisi üzerinden değerlendiririz. İşte kadın erkek yakışmış ya da yakışmamış, çok romantik sahneler gibisinden. Ama burada öyle bir ilişki var ki daha önce çok nadir dizilerde rast geldiğimiz, anne kız desen değil, arkadaş desen değil, sevgili desen değil, Sibel Taşçıoğlu ve Lizge Cömert birbirlerine o kadar uyum sağlamışlar ki, kimyaları o kadar uyum olmuş ki çok etkilendim, çok büyülendim. Diziye resmen ruh üflemişler. Birinci bölümden dizinin tonunu, kimyasını, kimliğini belirlemeyi başarmışlar. Birinci bölümün aslan payını Sibel Taşçıoğlu başta olmak üzere Lizge Cömert'e yazarım. İkisinin olmuş olduğu sahnelerde inanılmaz etkilendim. Kimyaları o kadar uyuşmuş ki dizi boyunca 3 kez karşı karşıya gelmişlerse ikisinde benim gözlerim doldu, ikisinde tüylerim ürperdi, ikisinde kalbimin bam teli bam bam bamlandı gerçekten de. Hele ki o kalbini dinlediği sahnede ben bir yerlere gittim. Kafam gerçekten allak bullak oldu. En son Leyla ile Mecnun dizisinde Mecnun Leyla'nın kalbini dinlediği sahnede kalbimi bırakmıştım. İkinci kez bu sahnede de kalbimi bıraktım. Çok etkileyici, çok iyi düşünülmüş bir senaryo mühendisliği de var. Yani sadece oyunculuk performansları dışında yazı grubu 3 kişilik bir grup herhalde, çok iyi düşmüşler. Yani söylenen bir söz, yapılan bir ima, gösterilen bir obje, müzik bir şekilde yapbozun eksik parçası gibi sonraki sahnelerde mutlaka bir yere bağlanıyor. Altı boş kalmıyor. Genelde Türk dizilerinde bu gelenek haline gelmiştir. Bir şey olur, bir karakter girer, bir hikaye işlenir, bir müzik olur. Sırf zamanı doldurmak için, süreyi doldurmak için eften püften sahneler yazılır. Genel hikayeye bir destek olmaz, bir katkısı olmaz. Sadece olmak için vardır ama çarpıntıdaki her bir detay mutlaka dizinin kimyasına, hikayesine, genel hikayesine bir katkıda bulunuyor. Aa diyorsun sonunda, yani mutlaka sende bir duygu uyandırmayı başarıyorlar.
Bu da bir senaryo matematiğidir. Bunu da tabii ki örneklendirmek istiyorum. Daha ilk sahnelerde Lizge Cömert sevgilisinin arabasında giderken orada bir yüzük görüyor. Belli ki kendisine evlenme teklifi edeceğini düşünüyor. Diyor ki şöyle bir sözcük geçiyor ağzından. Normal bir insan gibi evlenme teklifi alacağım. Normal, normal kelimesinin altına çizmek istiyorum. Sadece tek bir kelimeyle ana karakterimizin ruh durumunu özetliyor. Geçmişe atıfta bulunuyor yazı grubu. Normal bir insan. Çünkü hayatı boyunca normal bir insan olamamış, normal bir hayat yaşayamamış, sürekli olarak kalp piline bağlı kalmış. Normal bir insan onun aradığı şey olduğunu burada motivasyonu net bir şekilde altını çiziyorlar. Tabii ki bu normal kelimesi o zaman anlam kazanmamıştı bizim için. Ne zaman kazanmıştı? Hemen birkaç saniye sonra sevgilisinin annesi karşısına oturtturuyor. Diyor ki kızım, oğlumun peşini bırak. Normal bir hayatı olsun, normal bir evliliği olsun, normal bir eşi olsun der. İşte senin durumun malum der. Orada Lizge Cömert ruhunu adeta teslim eder, masada bırakır. Konuşma bittikten sonra da konuşma bitmez. Tesiri altındadır. Zaten onu da çekimlere yansıtmışlar. Lizge Cömert masadan, konuşmanın yapıldığı masadan kalksa bile ruhu hala oradadır. Çünkü o laf onu derinden yaralamıştır. Eğer senaristler normal kelimesinin altını önceki sahnede çizmeseydi, yani Lizge Cömert'in ağzından normal bir insan gibi bana evlenme teklifi edecek oradaki normal kelimesini bize göstermeseydi buradaki belki sahnenin sarsıcılığı yarı yarıya düşecekti ama önceden planlamışlar. Yani bu karakterin böyle bir hassas noktası var. Bakın izleyici bunu bilin. Sonraki sahnede karşımıza çıkarttılar. Yapbozun eksik parçası tamamlandı. Bu bir ustalıkla yazılmış bir senaryo matematiğidir. Bunu her senarist artık günümüzde dikkat etmiyor. Özellikle televizyon dizilerinde. Bu sahnedeki karakterin duygu durumuna biz de eşlik ediyoruz. Biliyorsunuz ki insanın kusuru, yani kendisinin farkında olmuş olduğu bir kusuru karşı taraftan yüzüne karşı vurulursa çok daha etkili ve çok daha sarsıcı olur. Ama mesela benim inanmadığım bir kusurum bana karşı söyleniyorsa o kadar da bende derin bir yara sarsmaz. Çünkü dersin ki bu benim böyle bir kusurum yok ki, benim böyle bir şeyim yok ki dersin, gelip geçersin. Ama senin de farkında olduğun, bilincinde olduğun bir durumun karşı taraf tarafından eksi olarak gözüküp senin yüzüne vurulursa o zaman çok daha fazla sende derin yaralar bırakır. Bu sahneden sonra dedim ki senaristler bilinçli yazmışlar. Senaristlerin farkındalığı yüksek. Demek ki bundan sonraki sahneleri de bu mantıkla izlemem lazım. Demek ki her söylenen söz, her çekilen sahnenin bir manası var. Mutlaka ilerleyen sahnelerde bir yere bağlayacaklar ve yapbozun bütün parçası, bütün resmi ortaya çıkacak. Ben de bunu böyle izlemem gerektiğini düşünmeye başladım o sahneden sonra. Ana karakterimizin, yani Lizge Cömert'in karakterinin kalp nakli olduktan sonraki değişim süreci de bence çok güzel bir şekilde ekrana taşınmış. Değişimi güzel bir şekilde işlenmiş. Portakal sevmezken bir anda böyle portakala sarılması, portakal yemeye başlaması, kalbini aldığı kızın portakal sevdiğini de bizzat Sibel Taşçıoğlu'dan, yani kendi annesinden öğrenmesi bence güzel düşünülmüş. Aynı şekilde bir şarkı dinlemeye başlıyor. Herhalde 90'lardan bir şarkı olması gerekiyor. O şarkı arabada dinliyor. Normal, hani her dizide olur ya, şarkı çalar ve biter. Hiçbir şekilde hikayeye bir katkısı olmaz. Manasızdır. Ama o şarkıyı bir yerde bir şekilde yine bağlamayı başarmışlar. Lizge Cömert Sibel Taşçıoğlu'nun evine giriyor. Evde rastgele bir şekilde bir odaya giriyor. O odada kalbini aldığı kızın odası. Orada yanlışlıkla eli butona çarpıyor. Bir video oynamaya başlıyor. O videoda çocuk kalbini aldığı kızın çocukluk anısı. O anı videosunda da arabada gelirken dinlediği şarkı çalıyor. Bakar mısınız? Ne kadar birbirlerine bağlamışlar, ne kadar her bir detayı, sözü, kelimeyi, cümleyi, hal ve tavırı bir şekilde ileriki sahnelerde birbirine bağlıyorlar ve sende çok daha fazla sarsıcı. Aynı şekilde ana karakterimiz de sarsılıyor tabii ki o şarkıyı gördükten sonra ne oluyor falan. Yani bizzat o kız mı oluyorum demeye başlıyor. Biz de izleyici olarak şaşırıyoruz. Daha dahası üzerine içecek dökülüyor. Sibel Taşçıoğlu bir kıyafet veriyor. O kıyafet daha sonra kendi kızının kıyafeti olduğunu öğreniyoruz. Yani kalbini aldığı kıza kıyafetini giymiş oluyor. Bunu da odasındaki fotoğraftan öğreniyoruz. Yani her bir detayı mutlaka tesadüfi olarak yedirmeyi, doğal bir şekilde yedirmeyi başarmışlar. Gerçeklerin ortaya çıktığı anlarda bizleri de şaşırtmayı başarıyor. Lizge Cömert'in karakteri de tabii ki bu şaşkınlığa izleyiciyle birlikte ortak oluyor. Çok da güzel bir şekilde oynamış Lizge Cömert. Ben çok yanılmışım. Kızılcık Şerbeti ekibi Sibel Taşçıoğlu'nu kaybettiği için muhtemelen bu bölümden sonra çok şaşkın ve üzülmüştür. Ben de aynı şekilde Lizge Cömert için yaptığım yorumdan dolayı çok şaşkınım ve üzgünüm. Keşke öyle bir yorum yapmasaydım. Herhalde kardeşlerimin sonraki sezonlarında parladığı için, bendeki kardeşlerimin sonraki sezonlarına sürekli olarak çamur attığım için belki de objektif bir yorum yapamadığım için Lizge Cömert'in oradaki şeyini göremedim. Parlama, yani potansiyelini göremedim. Burada bence cuk diye rolüne oturmuş. Sibel Taşçıoğlu ile birlikte alıp götürmüş. Her sahnede vermiş olduğu reaksiyonlar, sahne içerisindeki duygu durumunu izleyiciye geçirmesi falan son derece başarılı, bayağı bir potansiyel vaat ettiğini de net bir şekilde gösterdi burada bize. Gelelim yaş farkına. Çok fazla yaş farkı çok fazla konuşulmuştu biliyorsunuz ki. O kadar takılmadım ki, o kadar aklıma gelmedi ki. Yani Kerem Bürsin ve Lizge Cömert arasındaki yaş farkını biliyorum ben haber videosu yaptığım için, ama bilmesem de aklımın ucundan bile geçmezdi. Yani dedim ya size, haber videolarında önemli olan yaş farkı değildir. Önemli olan nüfus kağıdı, kimlik kağıdı değildir. Önemli olan ekran kimliğidir. Bunu ben her zaman derim. Önemli olan ekran kimliğidir. Önemli olan oyundur. İkna edici bir performans varsa gerisi fasafiso, yok oraymış, yok buraymış falan gibisinden. Çok fazla biz kimliklere değer biçiyoruz. Kimliklerin benim gözümde hiçbir önemi yok. Burada da Kerem Bürsin ve Lizge Cömert'in o fragmanda verilen sahneyi tekrar izledik. Aynı duyguyla, aynı motivasyonla izledim. Yani nasıl olsa fragmanda izledik, bakmayayım, biraz daha az konsantre olayım demedim. Aynı duyguyla izledim çünkü çok başarılı bir sahne. Direkt olarak aralarındaki enerji, kimya uyumu ekrana geçiyor. Aralarındaki yaş farkı 13 mü 14 mü ama bilmiyorum, ama bence son derece başarılı bir partnerlik olduğunun altına çizebilirim.
En azından yani birinci bölümde çok böyle ciddi sahneler görmedik ikisine dair ama ileriki bölümlerde çok potansiyel vadeden önemli sahnelerin içerisinde olacaklar gibi geliyor. Çünkü birinci bölümde Sibel Taşçıoğlu ve Lizge Cömert gerçekten de diğerlerine zaman bırakmamış, inanılmaz bir rol çalmışlar, domine etmişler, birinci bölümü alıp götürmüşler kesinlikle. Dedim ya, senaristler önceden her şeyi planlamışlar. Her bir şeyi birbirine uyumlu bir parça gibi bir şekilde bağlamayı başarmışlar. Dizinin en başında Sibel Taşçıoğlu kendi öz kızına inanılmaz üzerine titreyen tam bir anne figürü olarak karşımıza çıkıyor. Çok hassas kızı konusunda, fakat kızı da çok böyle sevgisine karşılık vermiyor gibi. Yani sevgi vermeye hazır bir anne ama sevgisini istemeyen bir kız, biraz Nemrut, ergen gibi takılıyor. Ama bir diğer tarafa gittiğimizde ise hiçbir şekilde kızına sevgisini göstermemiş. Hele ki hasta bir kızı olmasına rağmen onunla çok fazla ilgilenmeyen bir anne. Ama kızı da tam tersi sevgiye muhtaç bir kız. Çünkü hayatı boyunca normal olamamış. Bu karakterlerin kimliklerini net bir şekilde resmetmeyi başarıyorlar. Resmediyorlar ki ileriki sahnelerde duygu yoğunluğunu arttırabilirsinler. Bak bunlar hepsi planlı. Yazan kişiler planlamışlar. Yani iki karakterin eksikliklerini ve özelliklerini bizlere gösteriyor. İki karakter eksikliklerini finalde tamamlıyorlar birbirlerine sarılaraktan. Biri sevgiye muhtaç, biri sevgi vermeye zaten dünden hazır. Bu iki bünye birleşince bize de duygu patlaması yaşatıyor. Hele ki o kalbini dinlediği sahnede tüylerim diken diken oldu. Sibel Taşçıoğlu'nun eve gelip Lizge Cömert'in nasıl davranacağını bilemezken, şaşkınlıkla ifade ederken, bu arada küçük bir detay var. Biraz korkuyor, geriliyor. Hemen telefonla kardeşlerini arıyor. Bak annesini aramıyor. Hatta annesi geliyor ki beni neden aramadın diyor. Madem kadın eve geldi diyor. Anlatabiliyor muyum? Yani annesini aramayıp kardeşlerini arıyor. Aslında da burada da anne ve kız arasındaki ilişkiye küçük bir detay. Sonuç olarak ilk bölümü çok başarılı buldum. Duyguyu verme konusunda başarılı, oyunculuk performansları başarılı, hikaye olarak ilgi çekici. Tabii ki kalp nakli olayı ilgi uyandırır. Kalp nakli sonrası gelişen süreçte ilgi uyandırıyor. Çünkü kızdaki tepkimesi nasıl olacak, ruh hali nasıl değişecek onu insanlar merak ediyor. Bunu gösterdikten sonra acaba dizinin albenisi ne kadar yüksek olur onu biraz merak ediyorum. Yani ilk bölüm açısından güzel, ikinci bölümde izleyeceğim. En azından pazar günü izleyeceğim bir dizi oldu. Pazar günü ben izlediğim bir dizi yoktu. Çarpıntıya pazar günü bakmaya başlayacağım. İlerleyen bölümlerde fikir üretilmesi lazım. Yeni konular bulunması lazım. Yani sadece kalp nakli üzerinden hikayesi belli bir süreden sonra monotonlaşabilir. Ama senarist grubunun tarzına baktığımda mutlaka yeni bir şeyler çıkartacaklar. Yeni bir şeyleri bir yere bağlayacaklarmış gibi geliyor. Atıyorum Lizge Cömert gerçekten de Sibel Taşçıoğlu'nun öz kızı olabilir. Zamanda o da yani her ne kadar zengin bir ailede olsa da aslında kendisi bir gelin gitmiş zengin aileye. Belli ki geçmişinde fakirlik de olabilir.
Belki aynı hastanede doğum yaptılar çünkü aynı yaştaymışlar. Doğum yaparken belki çocuklar karıştırılmış olabilir ya da değiştirilmiş olabilir. Hastalıklı fakir aileye, sağlıklı olan zengin aileye verilmiş olabilir. Bilmiyorum yani bir şekilde sanki böyle geçmişteki bir takım olaylara bağlayacaklarmış gibi. Gözleri Karadeniz'i ne kadar beğenmediysem Çarpıntı'yı bir o kadar beğendim. 10 üzerinden de bir 8'i var. Tabii ki ilerleyen bölümlerde yükselir aşalır bilemem ama birinci bölümden arkadaşlar ben okeyim. Sizlere de tavsiye ederim. Eğer sizlere bu tarz diziler hitap ediyorsa bence seveceksinizdir. Fragmandan zaten size hitap edip etmediğini de anlamışsınızdır. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.